Mümin neşeli olacak, sevinçli olacak. İnsan zayıf yaratılmıştır. Ayet var. Zayıf bir varlığı sen gece gündüz üzersen, korkutursan, tedirgin edersen, ümitsizliğe düşürürsen, şevkini kırarsan, heyecanı kırarsan, akli dengesini bozarsın, beden dengesini bozarsın. Habire ağlamayı teşvik ediyor, yası teşvik ediyor. Bu çok tehlikeli bir şey. Millet olarak çürürüz. Çok tehlikeli olur. Cenab-ı Allah Tövbe Suresi seksen ikide şeytandan Allah'a sığınırım. Bak öyleyse diyor küfür için, Deccal taraftarı için, Deccal taraftarları için. Öyleyse kazandıklarının cezası olarak az gülsünler. Çok ağlasınlar diyor. Mümin ağlamayacak. Küfür ağlasın. Deccal taraftarlar ağlasın. Mümin gülecek. Neşeli olacak. Olmaz. Müslümanlar böyle çürütmek istiyorlar. İmanlı milletimizi üzüntüyle, yasla, korkuyla, yesle, ümitsizlikle, sıkıntıyla, sinir bozukluğuyla, ruh zayıflığıyla, ruhi rahatsızlıklarla çürütmek istiyorlar. Buna müsaade etmeyelim. Neşe, sevinç, heyecan, güzellik her yeri saracak. Biz cehennem pisliği istemiyoruz. Cennet güzelliği, cennet sevinci istiyoruz. Hiçbir olaya da Allah'a mümin isyan etmez. Her şeyde ondan razı olur. Her şeyde hayır görür. Her şeyde tevekkül eder. Ağlamak ne demek? Ben beğenmedim diyorsun. Ya Rabbi senin bu yaptığını ben beğenmedim diyorsun. Günah bu. İsyandır. Tuğyandır. Olmaz böyle bir şey. Bilmeden yapıyorsa ayrı. Ama bilerek yapıyorsa küfre düşer. Allah esirgesin. Deccal hüzün, acı ve ızdırap getirir. Toplumun umutsuzluk, yes içinde olmasını, Allah'a güvenmemesini telkin eder. Allah'ı sevmemesini telkin eder. Sizi Allah yaratmadı, tesadüfen oldunuz der. Deccal'in uslubu, lisanı budur. Biz de her şeyi Allah'ın yarattığını, Cenab-ı Allah'ın yarattığını, nizam verdiğini ve sevginin, güzelliğin, neşenin esas olmasını anlatmakla mükellefiz ve yapıyoruz.